Ey Orta Asya'nın yiğit savaşçıları. Bugün sizler için LoL'e yeni gelen en saçma modlardan biri olan 2v2'de bana göre en güçlü şampiyon olan Senna'nın videosunu çekiyoruz abi. Tamamen yanımızdakine bağlı olmakla beraber şansımız yaver giderse oyun başı hiç vurmadığımız halde oyunun sonunda adamların içinden geçecek olan Senna'nın videosu başlasın. Şimdi öncelikle seçim ekranında yapacağımız ilk hamle Taric gibi şerefsiz bir çarı banlamak abi. Burada harbi aşırı güçlü bir pezevenk. Bazı komboları var, yenilmesi imkansız. Biz şimdi öyle bir şansımız olmadığı için yine bala göte Allah ne verdi LoL'ün kim göndereceğini biliyoruz ama gene Ghost'un biri gelir de olura iyi biri gelirse, iyi bir şampiyon alırsa siz bakın görün ben neler neler yapacağım. Düşünebiliyor musunuz? LoL o kadar güzel bir oyun ki arkadaşlar. Destek Senna oyunun en çok hasar atanı diye video çekiyorum. League of Legends'a hoş geldin. Ah yarraydık arkadaşlar. Şimdi karşı tarafta iki tane heyimli bir takım var. Pyke'lı Kayn'lı takım var. Zed falan suikastçiler, düz vuruşumu engelleyen Teemo'lar. Yine muazzam bir maç. Şimdi bizim adam gidip Nasus almış. Burada minyon da yok. Neyle stack kasacak bu? Abi önce eşya al diyor. Biz hemen buradan saldırı hızı muhafızın çekicini alacağız. Saldırı gücü can falan istemiyoruz. Biz direkt delici. Saldırı hızı da önemli olduğu için bunu alıyoruz. Normal bir ADC. AD carry itemleri çıkacağız seninle. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim burada Teemo'yu yememiz lazım. Biliyorsunuz Teemo beni ayakta sikebiliyor. Kral ananı sikeyim. Öldüm ha sen bilin Nasus. Babacan kuş. Bizim Nasus beni boyuna satıyor. Bu nasıl olacak? Güzel, Teemo Q'yu attı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim Nasus. Şimdi bakalım bize neler geldi. %50 saldırı hızı, 10 saldırı gücü, 70 yetenek gücü. Şimdi normalde buradan iki tane çarkı döndürebiliriz ama %50 saldırı hızı bence gayet güzel abi. İleride item çıktığımızda draktar mıraktar genelde böyle zırh delme çıkacağız. Saldırı hızıyla birlikte var adamların içinden geçeceğim amına. Sikiyorum Zed'e. Sikiyorum. Onu yedim. Sıra bunda. Helal lan bana. Şimdiki rakibimiz Pyke ve Kayn. Tamam. Kaybettik. Bu el siksen kazanamak yani. Biri içime giriyor, biri kafama zıplıyor. Yat lan aşağı. Vallahi ben bu fight'ı yenilerek dedim de adamlar salak gibi nasılsa giriyor amına koyayım. Şimdi draklarımızı da çektik baba. Şu anda oyunun da birincisiyiz arkadaşlar. Evet. En azından verdiğimiz söz şu anda doğru gidiyor. Oyunun en güçlüsü olduğumuzu kanıtlıyoruz. Bir saniye. Hadi bismillah. Şimdi kimle oynuyoruz? Kayn ve Pyke. Bu adamlar zaten bana saldırmadıkları için bunları her türlü yeniyoruz beyler. Birinci olanları sanki bir tık şey gibi. Nasus kurtar hele. Kurtar amına kodumun Nasus'u. Adamları ağzımızı açtık amına koyayım bunlar salak diye. Teemo'ya bak. Zed'i kesen Teemo mu olur? Evet şu an yine sonuncu olduk. Ya bir maçın içerisinde sürekli sonuncu olup birinci nasıl olunabiliyor ya? Ne güzel mod amına. Şimdi karşımızdaki rakip Zed ve şey. Eğer ki Zed bana ulti atmazsa ki bana atacak.
Ananın ya, öldüm direkt ya. Hasar atamıyorum ki. 6 al. Sonuncuyuz. Maç bitti. Adam bana geliyor direkt ki. Bu ne yapıyor ya? Ama alacak ha, ele alacak. Sopaya bak amına koyayım, ele alacak tek başına. Lan gitme ona, ne alakam. Oğlum giden canın daha çok gitti. Mal lan bu. Vallahi bu çocuk mal ya. Heh, öldü. Selamun aleyküm. Aa, bizimkinin gene ultisi gelmiş. Abi bu nasıl bir çar ya? Vallahi diyorum ah yarrağı yedik. Rakipteki mantar yetmiyor gibi bir de Shaco'nun şeyleri var abi. Şu çocuğuna baksana. Hiçbir şey yapmıyor ki. Hiçbir şey yapmıyor ki. Dördüncü olduk. Sonuncu olduktan sonra Teemo banlayan erkek çekiciliği. Bu sefer bir tık daha mantıklı bir seçim yaptı. Normalde Yorick güçsüz ama Senna ile birlikte onun kapanıyla benim W'm bir arada çalıştığı zaman 10 numara iş yapar. Bir de bunda karı falan var. Arkasına hanımını alıp geliyor ya savaşa. O yüzden biz 2 değil 3 kişi savaşacağız. Evet bakalım şimdi ne geliyor. %40 konuşamadım. O kadar güzel bir şey geldi ki kritik vuruş ihtimalim arttı. Şimdi yeni rakibimiz Orianna ve Yasuo. Bunlar zaten beyler ultisi olmadığı sürece boş. Yasuo'nun bir tane kalkanı var. Ben onu açtırırım uzaktan, bir iki çakarım ona. Bak hemen açtırdık. Abi ağzıma sıçtı, farkında mısın? Abi bu ne? Şimdi anladığım kadarıyla bizim bu Pantheon bunu yapacak. Ben de şunu atacağım. Ops. Ulti gelecek. Ben şuradan ultiden çıkamayacağım. O avradını çağıracak. Ben de Pantheon'la 1v1. Çok güzel bir fight. Amına kodumun. Biz bunu kazanacağız gibi ha. Bizim adam hanımı çağırınca biz bir tık güçlendik mi? Ananın amına koyayım. O neymiş ya? Bizim adama ben de mesaj yazdım. Sürekli beni bekliyor. Ben ona diyorum ki sen önden git. Sen ölmezsin kolay kolay. Mala bak arkada kal yazmış. Lan sen önden gitsen ben zaten arkada kalabilirim. Bu benimle yan yana gidiyor, arkada kal. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Siktik siktik siktik. Lan! Nasıl tek yedim oğlum? Öldürdük tane ikisini. Ya ne güzel bitti dedim ya. Yendik dedim, ne güzel. Oyunun en güçlüsü, daha bugüne kadar hiç yenilmemiş. İkiliyle oynayacağız. Bence bunları yenmek çok basit. Yeter ki Oriana'yla ikimiz yakalanmayak. Bak yendik bile. Bak bak amına koduk bak. Bak. Ya diyorum arkada kalsak biz bunları yeriz. Bunlarda bir şey yok baba. Bu modun cidden çok güçlülerinden biri. Eğer Senna'yı koruyan biri çıksın, her maçınız win. Garantili. Bunları yenersek altımızı alacağız. Sonra bunlar ötekilerle bir savaş gerçekleştirecekler. Garanti almamız lazım. Şimdi.
Hop. Lila'yı çıkarttım aradan. Çok güzel oynadım orayı. Hop. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. O kadar güzel hasarı döndürdüm ki Lila'ya. İki tane ağzına vurdum, sıçır arka ulti. Lan oğlum ben ne yapıyorum la? Şimdi maçlarını izleyeceğiz. Bunlarla kazananla biz oynayacağız. Birinciliğe doğru adım adım gidiyorum. En sevmediğim mod şu. 3 köpeğin kovalama modu. Yemin ederim şerefsizin önünde gideni bu mod. Of tamam. Voligil aldı. Voligil aldı abi. Çok rahat aldı hem de Voligil. Şu an hiçbir şey yapamayacak. Ultiyi de yedi. Artı voley ultisi. Sen git, sen git. Oba. Oba. Babacım hasar diyorum sana ya. Ben ne diyorum baba ya? Şimdi bende koruyucu melek de var ve son saldırı. Bunlara yedik mi bitiriyoruz abi. Birinciliğe oynuyorum şu an. Şimdi bunlar beni arayacak, tamam mı? Beni arayana kadar kovalıyor bunlar. Ananı sikeyim. Neyse neyse de koruyucu meleğim var. Döv onu bunları. Oğlum beni koruyacaksın. Aptal yörük, beni koruyacaksın. Onu niye kovalıyorsun? Yörük, yörük. Lan beni koruyacağını kafama adam voley ayısı üstüme zıplamış. Gidiyordu. Bedavadan el verdik. Ben seninle oynarken çok eğlendim. Harbiden de çok güzel hasar var. Eğer güzel bir pireniz varsa yanına Leona, Taric, şudur budur alın. Senna'yı da siz alın. Çıktığım item sisteminin hemen hemen aynını çıkıp sadece saldırı gücü, bakın can falan umursamayın. Sadece hasar oranlı rün seçin ve 2 ve 2'nin içinden geçin abi diyelim. Daha çok LoL videosu gelsin abi. Biraz farklılık olsun diyorsanız yorumlarda belirtin. Hepsini okuyorum zaten, merak etmeyin dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet lan. Görüşürüz.